Herkese merhaba arkadaşlar. Hamster'ın Dünyası adlı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hamsterıma neler kullanıyorum, ilk etapta hangi oyuncakları aldım, hangi vitamini kullanıyorum, altlığı nasıl, bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Hadi gelin birlikte inceleyelim. Evet, şimdi ilk başta yemeğiyle başlamak istiyorum. Hangi mamayı verdiğimi ve neler verdiğimi. Bir önceki videomda da bahsetmiştim ama tekrardan bahsetmek istiyorum. Ben bundan önce Quick'in bir yemini kullanıyordum. Turuncu bir paketi vardı. Çok da güzeldi ama sonra ben başka bir yerden aldığım için aynı ürünü tekrardan bulamadım. Onun yerine daha iyi bir mama aldığımı düşünüyorum. Ama onda beklediğim gibi olmadı. Size şimdi göstereceğim. Ben bu marka ürünü almıştım. Aslında içinde çok güzel şeyler var. Hemen size içindekileri de okuyayım. Palet yem, keçi boynuzu, mısır gevreği, alaca çekirdek, kabuklu yulaf, pirinç patla, buğday patla, bezelye, yer fıstığı, muz, havuç, soya, hamsterlar için tam yemdir. Ama şöyle ki benim hamsterım çok seçici bir hayvan. Ben içindeki yemi elimle tek tek ayıklamak zorunda kalıyorum. Bir de başka yem aldım. İkisini birlikte karıştırıp vermek için şöyle gene Quick'in bir yemini aldım. Bunu da içine biraz sonra tekrardan size göstereceğim içeriğini. Benzer şeyler var aslında. Bunda daha az şey var ötekine göre ama bunu da çok beğenemedim. Bir önceki yemim daha iyiydi aslında. Bunlar bitmeden tabii ötekine geçmek istemiyorum. Bunu da aynı şekilde içini ayıklamak zorunda kalıyorum. Hemen şöyle size içeriğini göstermiş olayım. Bu içindeki kahverengi şeyleri benim hamsterım yemiyor. Aynı şekilde keçi boynuzunu da benim hamsterım yemiyor. Seçici davranıyor. Ben de o yüzden bunun içindekileri ayıklıyorum tek tek. Ona ayrılmış olaraktan veriyorum. Biraz sonra yemini de gösteririm. Bu diğerine göre çok daha iyi. Bu kahverengi şeyler bunda çok büyük. Ayıklaması daha kolay oluyor. Bunda çekirdeklerin hem içi var hem de kendisi kabuklu olarak var. Bunu daha çok seviyor. Ama işte yine de ötekinde vitamin daha fazla diye ben onu daha sık koymak istiyorum. Ayıklaması zor oluyor. Onun içinden ilk başta yer fıstığı falan da çıkmıştı. İlk önce içinden yer fıstığı çıkmıştı ama sadece bir tane çıktı. Şu ana kadar da başka yer fıstığı çıkmadı. Başta ben bunu görünce hoşuma gitti, beğendim. Ama bir daha böyle bir şey çıkmadığı için ve çok fazla o kahverengi şeylerden koydukları için beğenemedim açıkçası. O kahverengi şeyin adını bilmiyorum. Bilen varsa bana yorumlarda yazabilirler.
Bir önceki videomda da bahsetmiştim aslında. Altına ben mısır granülü koyuyorum. Gittiğim pet shop'taki hamsterların altında o olduğu için ben de onu aldım. Çünkü talaş hamsterların gözünü kör edebiliyor. Çünkü her talaş uygun değil hamsterlar için. Kimisi daha sert oluyor, kimisi daha uygun oluyor. Yani değişiyor aldığınız yere göre. Bunu bilemezsiniz. Uygun mudur değil midir? En iyisi bence talaş almamak. Hayvanı riske atmamak. Şöyle şimdi altlığını da göstereceğim. Mısır granülü. Ben bunu kiloyla aldım. Yani ne kadar isterseniz onu o kadar veriyorlardı. Ben de ilk başta yarım kilo almıştım en başında. Sonra o bana yetmedi. Ben de 1,5 kilo falan aldım sanırım. Hatırlamıyorum şimdi. Bir de başka bir pet shop'ta da şöyle Quick'in kemirgenler için altlığını gördüm. Bunu da denemek istedim. Ben ikisini bir arada kullanıyorum. Benim için daha avantajlı, daha güzel oluyor. Hamsterım da memnun bundan. Hem de bunda hayvan idrarını yaptığı zaman kumlanma meydana geliyor. Ve hani hangi bölgeye idrar yaptığını zaten anlıyorsunuz. Oraları daha açıyor böyle. Diğer taraflarda idrarını yaparsa diye kumlanma olduğunda ya da ıslandığında, kumlanma olduğunda daha belli ediyor kendini. Ben şimdi yuvasına en başını aldığımda böyle bir kemirme tahtası aldım. Benim hamsterım bununla çok işi olmadı açıkçası. Bunun yerine kemirmeye başka şeyler buldu kendine. Sonra ben ona yalama almıştım ama benimki yalamak yerine idrar taşı olarak kullandığı için o taşı onu attım. Onun yerine şöyle bir kalsiyum bloğum vardı. O zaman almıştım ama paketini açmamıştım. Yalama taşını atınca bunu çıkarttım ve bunu daha çok sevdi. Koyduğum ilk andan beri yalıyor yani bol bol. Gerçekten hoşuna gitti. Bir de şöyle bir vitaminim var. Bunlar 10 damla damlatılıyor suyun içine. Ve suyun içine bunu damlattıktan sonra çok fazla tutmayın. Yani 1-2 gün sonra değiştirin. Çünkü benim aldığım yerlerde hep bana öyle söyleniyor. Hani neticede bu da bir ilaç. 10 damladan fazla damlatmayın. 2 günden fazla da suluğun içinde bekletmeyin. Hatta suyunu değiştirdikten sonra suluğu iyice yıkayın. Sonra temiz suyu koyun ya da isterseniz tekrardan vitaminli su koyabilirsiniz. Ama sık sık değiştirmek önemli. Oyuncaklara gelince ben ilk başta koşu yolu adı verilen plastik bir top aldım. Alt değiştirme videomda da zaten hamsterımı ilk önce o topun içine koymuştum. Orada görmüşsünüzdür. Ben size detaylı fotoğrafını da bu videonun sonunda koyarım tekrardan. Onun altında küçük bir standı var böyle topa takılan. Onu sabit tutmak için konuluyor ama benim aldığım ki çok dandik çıktı ve kırıldı. O zaman yenisini almıştım. O da kırıldı. O yüzden tekrardan almadım. Sadece onun topuyla gezdiriyorum taşta. Halıda çok zorlanıyor çünkü topuyla gezmekte.
Ondan sonra ilk etapta bu oyun tüneli adı verilen ruloyu aldım. Bunun içinde bir pamuk vardı. Bu pamuğa benim hamsterım çok fazla idrarını yaptığı için, dışkısını yaptığı için ben bunu attım. Bunun yerine başka bir yumuşak kalsın diye başka bir şey koydum. Benim hamsterım onu da kemirdi. O yüzden onu da atmak zorunda kaldım. Sonra benim pet shop'ta çalışan bir arkadaşım hamsterların evi olduğunu söyledi. Ve ben de hemen ondan rica ettim. Bana hamster evi getirdi. Şöyle göstereyim size. Bu iki katlı, şöyle yandan da göstereyim. Şurası da açılıyor. Bir saniye. Hemen gösteriyorum. Hemen şöyle sabit duruyor yuvasının içinde. Benim hamsterım bunu çok sevdi gerçekten. Şöyle altında size göstereyim. Yani yuvasına koyuyorum ben. Bunu tam çıkış noktasına koymuyorum ki. Yani kutunun dibine koymuyorum ki sonra oradan çıkıyor, firar ediyor. O yüzden tam ortasına koyuyorum. Çıkamasın diye. Çünkü evde kaybolmasını istemiyorum. Sonra ben internetten hamsterlara ait parkurlar araştırdım. Baktım. İnsanlar genelde ya satın almış ya da işte kartondan falan yapmış. Çok güzellerdi ama ben daha hiç parkur yapmadım. Bir de böyle merdiven tarzı bir şeyler gördüm internette. Ben de merdiven yerine salıncak aldım. Şöyle bir salıncağı var. Bunu yuvasının içine koydum. Sabit olarak. Bunu çok sevdi. Oynuyor da kendisi. Bunu ya yuvasının tepesine asarım ya da öyle sabit durur. Başka bir tane daha salıncak almıştım. Hatta bir önceki videomda da aldığım salıncakları sizlerle paylaşmıştım. Yani bu video sonunda tekrardan detaylı fotoğraflarını koyabilirim isterseniz. Ben bir de oyuncak kafes aldım. Ama bakın kafes dediğimde yani orada bakmıştım yani. Kafesi orada inceledim. Böyle esnek değildi demirleri. Ondan sonra oyun oynasın diye içinde hem kaydırağı var hem çarkı var. Böyle iki katlı bir şey. Onun daha fotoğrafını çekmedim. Daha hatta paketini bile açamadım. Paketini açtıktan sonra güzelce yıkayıp ondan sonra hayvanıma oynaması için sunacağım. Bakalım beğenecek mi? Onunla oynadıktan sonra da videosunu çekerim, sizlerle paylaşırım. Bu hamsterımın yuvası ilk aldığım zaman arkadaşlar videoda bahsettiğim oyuncaklar bunlar. Bu topun altında duran sabit durmasını sağlayan şeye ben stand diyorum. Bu mavi kısmın topa giren kısmı kırıldı. Daha önce de altı kırılmıştı. Bu evini ilk geldiği zamanki videosunu da çekmiştim. Bir dahakine onu da yayınlarım. Bu salıncakları bir tanesini yuvasına koydum. Sabit olarak duruyor.
Yeni aldığımın daha paketini açamadım, fırsat olmadı. Bu fotoğrafta gördüğünüz bundan bir öncekiydi. Ben bunu aldım, güzelce kurdum. Hamsterımı da içine koydum ama bu hamsterımın küçük geldiği için ben de bunu gidip bir boy büyüğüyle değiştirdim. Sadece gözünüzde canlansın diye ben daha önce çektiğim fotoğrafı koymak istedim. Yenisini dediğim gibi açınca tekrardan paylaşacağım sizlerle. Hamsterımı içine koyduğum zaman yine videosunu çeker paylaşırım. Bunlar gibi birçok şeyi sizlerle paylaşıyor olacağım. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.